Mind of its own right now, and it makes me hate me. I'll explode like a dynamite if I can't decide, baby. My head and my heart are torturing me, yeah. Lost my mind in your arms, I go to extremes, yeah. When angels tell me run, and monsters calling love. My head and my heart.
Merhaba canlarım. Bugün Rose'nin ve ayrıca Blackpink'in kırdığı iki rekordan bahsedeceğim. Abone olup like attıysanız videoya geçelim. Evet, Rose'nin Mart'ın on ikisinde çıkardığı R single'ı, Spotify'da yedi yüz milyon stream kasılarak bunu yapan ilk kız grubu ve ilk sanatçı oldu. Rose'mi tebrik ediyorum ve onunla gerçekten gurur duyuyorum, daha fazlası olması dileğiyle. Blackpink'in rekoruna gelecek olursak iki bin yirmi Haziran'da çıkardıkları How You Like That şarkısı YouTube'da altı yüz elli milyon izlenmeye ulaşan ilk K-pop M V'si oldu. Buradan da kızlarımı tebrik ediyorum. Gerçekten üst üste bir sürü rekor kırıyorlar, harikalar. Bir de Blackpink'e başarısız falan diyenler var, emin olun sadece çekemediklerinden. Artık en iyi grubun Blackpink olduğu daha da iyi anlaşılıyor bence. Neyse, siz de düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay.